Biz Bafra Dedeli Köyü'nün halkıyız. Bu topraklar bize 1000 yıldır dedelerimizin emanetidir.
Bizim soframızdaki çocuğumuzun ekmeğini alırsalar biz buna tabii ki biz de karşı çıkacağız. Yani kimse ekmeğini vermek istemez.
Evet, burası Terme Altunlu Mahallesi Merkez Camii Köy Odası. Caminin beri tarafında bayanların mukabele yaptığı yer. Altunlu Mahallesi imamı kapıyı kilitleyip bayanları dışarı atmıştır.
Hangi kanaldan geliyorsunuz? Karnınız aç mı? Yemek yedi mi siz? Ha? Aha işte telli mal giriyor. Fiyattan hiç memnun değilik. Yani bir yıl boyunca bu üretici fındığı bakıyor. Fındığı bakıyor yani. Gübresiydi, otuydu, sulamasıydı, dibini temizlemesiydi. İyice gelen her şeyin temizlik. Niye temizlik? Fındık bize bakacak diye. Ne oluyor? Fiyat açıklanıyor. Fındığın bize bakmayı bırak, kendini önünü görmüyor. Dermanı yok.
Öyle bir felaket görülmez arkadaşlar. Salıpazarı şu anda suyun altında.